Merhaba arkadaşlar, bir SkyWars videosuyla beraberiz. Yanımda Yaşar var.
Sağ.
3 sefer deneyişimiz arkadaşlar. 3. Bir oda baskını, bir de hack baskını.
Hack'ten hack baskın mı? Ben de yemek.
Yemek yiyor arkadaşlar Yaşar.
Lo.
Yemek. <gasps> Balımı yiyeyim.
Abi ya chest'te bir şey çıkmadı. Ana! Ana!
Giremiyorsun ki oğlum. Hayır salak, altına blok koysana. Ben gidiyorum. Ben gittim. <gasps> Anneanne. Oğlum bak Katniss yiyeceğim senin yüzünden.
Oha ben gittim.
Nah gitti. Abi Katniss ye ya. Anlamlı ki.
Hiç tanımadığım adamlar var yemin ediyorum. Bak. Oo, balım yiyeyim. Balım yiyeyim. Balım yiyeyim. Oo.
Sen kendi balını ye oğlum. Bizim balımızı niye yiyor? Sağ işte. GG be. Oyunun prosuyum be. Adamı nasıl aldım gördün mü?
Aa.
Büftek.
Öldüm. Oha hack. Yine. Neyse arkadaşlar bir videonun daha. <laughs>
Hadi bir el daha atalım.
Hadi.
Sonra video bitsin. De tava atacağız da. Zaten bugün arkadaşlar çok mutluyum nedense. Çok çok. Kanki şuna girelim mi? Bak ona gir, ona gir, ona gir. Şu alttakine gir. Helal misin? Abi yine yoksun ya. Abi bu abi ya. Hadi Yaşar, senden de proluk bekleriz. Kaç FPS alıyorsun kanki?
49.
Helal. Optifine kullanıyor musun? Ben asıl bu bilgisayarla Optifine kullanmak istemiyorum ama videolarda kasıyor o yüzden. Ben 8 Jux'ta oynuyor musun bir de?
Ben 32'de oynuyorum yalnız.
Ben de oynuyorum da. Sen o 2'de oynarsın. Senin bilgisayar 2 yap.
2'de oynarsam ben 80 alırım oğlum. Bak.
İşte niye 2'de oynamıyorsun?
Aa 70 FPS'e çıkıyor. 2'de çok kötü ama hiçbir şey göremiyorum.
5 yap o zaman 5. Ben 5'te oynuyorum, çok güzel.
Yo 5 de kötü.
Güzel.
Kılıç çıktı tamam. Ben ölmem artık. Kanka o benim. Kanka vurma, o benim.
Nah sensin.
Benim lan.
Üstteki adam var.
Tamam. Alttaki benim.
Can 2, can 2.
Oha.
Nasıl öldürdü lan? Abi canım, benim canım. Abi benim canım 5'ti.
Öldürdüm.
Abi benim canım Abi anlamıyorum, benim canım 5'ti orada ya. Tek attı bana.
Adam elmas etmiş oğlum. Bu kadar sinirlenme lan, ben korktum ağzını.
Ben bu oyunu hiç sevmiyorum ya.
Herkes ek.
Önünde oğlum, önünde. Ok atıyor sana.
Ananı ki. Bende de ok yok ya ağzına.
Ya git dal ya, ezo zaten. O ben onu daha yeni kestim.
Oğlum.
Ben onu daha yeni kestim. Hack değildi.
Allahu Ekber. Oha! Oha!
Oha.
Oha ağzını!
<laughs> İkili mücadele. Nasıl aldın lan? O adam senden daha iyiydi.
Çok proyum. Çok proyum.
Hack. Git diğer adama dal. Sana geliyor diğer adam.
Hani?
Bak şu yan adadaki sana gelecek.
Şuradan mı?
He oradan git, git oradan.
Abi bu el benim.
Değil.
Benim.
Değil.
Aa!
Her iddiasına giriyorum değil.
Abi benim chest doldu ya.
Git dal bak adam ezo.
Chest diyorum, envanter doldu. Doldu benim. Nasıl oldum lan? Çi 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 diye.
Bir şey diyeceğim.
Ya ok yok hala.
Adamın önüne geçiyorum. Adamı blok yaparken önüne geçiyorum, koyamıyor.
XTZA. XTZA evet.
Git dal. AFK AFK AFK.
Emin misin? Hayır değil mi?
Ya daha yeni AFK'ydı ya.
Bana sıkacak mı, ne yapıyor?
İnşallah sesimiz geliyor şu an, geliyormuş. Baktım.
Ya velet.
Sen oradan ben bir ok atardım. Öldüydüm.
Dur.
Hadi videoyu uzatmadan bitireceğim vallahi.
Oha.
Da oğlum ya, ne korkun varmış sende de.
Ne kes lan?
Ne korkun var senin. Ben böyle yol yapıyorum yapıyorum, vurup dalıyor. Sen de kase atıyorsun abi.
Yok yapamam ki.
Arkadaşlar buradan da duyuru yapacağım. Bilgisayar Windows 8'di benim eskiden, eski videolarım biliyor bunu.
Ay.
Şimdi Windows 10'a çevirdim bilgisayarı. Windows 10 yapacaklara yapsınlar derim. Çok güzel.
Ölüyordum. Drop girdi.
Herkese girdi şu an.
Hı. Hı.
A a a a a.
Abi drop'un ağzına ettiniz.
A a a a a a a a a a.
Oha. Oha, Katniss'a gidiyor.
Ki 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 ki.
Abi.
Bile koy da gitti am ya, çapraz. Bak çapraz yap, çapraz. Yoksa seni şey yapamaz, düşüremez.
Gerizekalı bu harbi mal ya. Bu adam çok gerizekalı.
Hadi o videoyu bitireceğim bak, 7 dakika oldu.
Ya oğlum bir dur. Adam pro.
Nah pro. Ben bunu kestiydim şimdi. Hack olmasaydı.
Hack ama. Ananın.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.